Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu zamana kadar hep eğitim videosu çektim KineMaster üzerinden. Ee, bugün e, yine eğitim videoları devam edecek. Hatta yeni bir video yakında gelecek. Mobilden animasyon yapmak çok basit bir şekilde e, tek programla. Evet, bugün seride e, videonun amacı olan org. Jwin M K bin iki yüz altmış bir. Öncelikle bu video e, Jwin M K bin iki yüz altmış bir tavsiye edeyim mi etmeyeyim mi diye bazı bilgiler vereceğim. Bir de e, tanıtacağım neler var neler yok. Öncelikle buradan <clears throat> notaları yazdım karışmasın diye. Belki yanlış yazmışımdır büyük ihtimal. Öncelikle adaptörümüze bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ya gözükmüyor ekranda, tabii girmiyor. Adaptörü bağlıyoruz ve arkada bir e, giriş yeri var. Şöyle adaptörün uç tarafını arkadaşlar. Şöyle bakın şu kısmını alıyoruz ve şuraya bağlıyoruz. Şu şekil. Bulabileceğim mi? Tek de. Bağladıktan sonra şuradaki kırmızı tuşa basıyoruz ve şu an ekran açıldı. Bakın şurada. Şurada kırmızı bir e, ekran açıldı. Evet, sonra buradaki gelelim şuradaki tuşlara. Buradaki tuşlar ne işe yarıyor? Öncelikle şu e, şu an bakayım bir dakika odaklıyor mu şu an acaba bilmiyorum ama şu bir dakika bakayım. Odaklıyordur. Şu an görüyorum ama odaklıyor. Bakın şurasının. Öncelikle şurada bazı e, drum pad'ler vermişler. Diyor burada sekiz tane drum pad var yazıyor. E, bakın şöyle gördüğünüz gibi sekiz tane e, drum pad var. Sonra şurada yakınlaştırmayla şu an yerde tone drum var. Yani bu değiştiriyor başka şeye bakın. Gördüğünüz gibi başka oluyor. Hemen şunu geri alıyoruz ve bakın. Bir dakika, bir dakika pardon. Bakın böyle oldu. Sonra bunun sesini açıp azaltacağız. O nasıl olacak şimdi? Ee, bakın şurada ayarlama var. En fazla on beş oluyor. Bu Jwin M K bin iki yüz altmış bir beş ile on arası benim görüşümce. Ee, ben bunu geri iade edeceğim çünkü çok küçük geldi arkadaşlar. Böyle büyük olduğuna bakmayın. Biraz küçük ama çok küçük de değil, çok büyük de değil. Söyleyeyim. Öncelikle mesela şunu test edelim. Mesela şuna ses açmayı şey yapayım. Eğer klavye diyordum. Klavye arkadaşlar dediğim gibi e, biraz güzel, biraz da kötü diyeyim, öyle diyeyim. Çok uzatmayalım. Bakın şu an sesi sıfır. Zaten böyle çıkıyor. Şimdi bunun sesini on beş yaptım. En fazla on beş. Bu kadar oluyor. Hemen şunu arkadaşlar bu stop, mesela şunları yaptık. Stop diyoruz ya da bir şey çaldık. Stop diyoruz ve duruyor otomatik olarak. Ee, sonra şurada bir rec var. Şu an yakınlaştırdım. Rec ve şurada A'ya çıkıyor. Mesela buradan şöyle mesela bunu kaydettik. Mesela şurada yanındaki place, play pardon. Tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi oldu. Ee, gördüğünüz gibi böyle Jwin M K bin iki yüz altmış bir böyle bir e, org. Küçük, e, yanında şöyle bir şey veriyor. Nota sehpası veriyor. Hemen geri takalım şuraya. Şurada bir tane mikrofonumuz var. Bu mikrofon güzel mikrofon. Mikrofonda hiçbir şey diyemem arkadaşlar. Mikrofon süper.
Hemen takalım şuradan, tek de takabileceğiz.
Taktık ve bakın şöyle. Çok güzel.
Merhaba.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın mikrofon güzel. Onda
bir şey diyemem. Çıkartıyoruz.
Ve bu kadar arkadaşlar. Artık başka ne olabilir ki? Ee, gördüğünüz gibi böyle Jwin M K bin iki yüz altmış bir böyle bir e, org. Küçük, e, yanında şöyle bir şey veriyor. Nota sehpası veriyor. Hemen geri takalım şuraya. Şurada bir tane mikrofonumuz var. Bu mikrofon güzel mikrofon. Mikrofonda hiçbir şey diyemem arkadaşlar. Mikrofon süper.
Hemen takalım şuradan, tek de takabileceğiz mi?
Taktık ve bakın şöyle. Çok güzel.
Merhaba.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın mikrofon güzel. Onda
bir şey diyemem. Çıkartıyoruz. Ve
bu kadar arkadaşlar. Artık başka ne olabilir ki?